Değerli seyircilerimiz, sizler için Türkiye'nin dört bir yanını gezmeye devam ediyoruz. Bugün sizlere Bingöl'den sesleniyoruz. Yanımızda erkek kuaför sektöründe faaliyetlerini gösteren Cevat Bey var bugün. Şimdi hep birlikte kendilerini tanıyacağız. Öncelikle programımıza hoş geldiniz. Nasılsınız?
<laughs> Hoş bulduk, sağ olun. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Hoş bulduk bizler de. Tabii ki burada yaptığınız faaliyetlerden bahsedeceğiz ama öncelikle sizleri tanıyabilir miyiz?
İsmim Cevat Çapın. Ee, burada berber olarak kullanıyorum. Ee, saç bakımı, saç e, kesimi, cilt bakımı yapıyorum.
üç yıldır burada erkek güzellik sektöründe faaliyet gösteriyorsunuz ve birçok işlemi de yapıyorsunuz burada.
Aynen.
Peki bu işlemleri yaparken nelere dikkat ediyorsunuz?
Ee, birinci işlemim e, temizliğe, hijyene dikkat ediyorum. Zaten e, hijyen olduğu zaman her, her şey arkasından geri geliyor.
Peki verdiğiniz değerli bilgiler için teşekkür ederiz. Son olarak izleyicilerimize neler söylemek istersiniz?
Ee, güzel bir hizmet veriyorum. Tavsiye ederim buraya gelmeleri için.
Peki çok teşekkürler. Cevat Bey'e verdiği değerli bilgiler için teşekkür ederiz. Bir sonraki durağımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.